Yapıları belirli ölçü ve kurallara göre tasarlayanlar hangi mesleği icra edenlerdir? A. Kasaplık. B. Mimarlık. C. Veterinerlik. D. Seyislik.
B. Mimarlık. Son kararım.
Tebrik ediyorum Aydın Bey.
Teşekkürler.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi mecazi anlamda ses rengi, ses yapısı anlamına gelir? A. Yutak. B. Dalak. C. Gırtlak. D. Şakak. Süreniz azalıyor Aydın Bey.
C. Gırtlak. Son kararım. Emin olmak istedim öyle bir.
Tebrik ediyorum Aydın Bey.
Teşekkür ederim.
İlk barajı geçtiniz, 5000 lirayı garantilediniz. Bir hedef var mı aklınızda?
Hayırlısı olsun. Vallahi hedef çıkabildiğim kadar, biliyorsunuz burada hem bilgi hem şans, böyle farklı sorular da gelebiliyor. Yani öyle bir büyük bir hedef yok. Yani biraz daha alçak gönüllü olarak yani 7'yi de geçelim, ondan sonrasına bakalım diyorum.
Şansınız yanınızda olsun.
Amin, sağ olun.
Sırada üçüncü sorumuz var. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. 3 basamaklı bir sayının 5'e bölümünden kalan 2 ise bu sayının birler basamağındaki rakam nedir? A. 1 veya 6, B. 2 veya 7, C. 3 veya 8, D. 4 veya 9.
Burada biraz şey oldum. Bir joker kullanayım. Çok kafam biraz şey değil yani matematik. Biraz daha böyle kağıtlarla falan yapıyorum. Çok şey değilim.
<laughs> Evet, buralar Eda Hanım'ın uzmanlığı.
Evet, bir seyirciye sormak istiyorum.
Tabii ki. Dönüşte 10 saniyeniz var Aydın Bey. Lütfen süreye dikkat edin.
Tamam.
Sevgili seyirciler, 3 basamaklı bir sayının 5'e bölümünden kalan 2 ise bu sayının birler basamağındaki rakam nedir? A. 1 veya 6, B. 2 veya 7, C. 3 veya 8, D. 4 veya 9. Süreniz 10 saniye.
Sevgili seyircilerimiz %81 oranıyla B şıkkı, ona da en yakın %10'la D şıkkı demişler Aydın Bey. Siz ne dersiniz?
Seyirciye güveniyorum. B şıkkı 2 veya 7 son kararım.
Seyircilerimizi de tebrik ediyorum. %81'inin matematiği fena değil.
Evet, iyi bir rakam geldi.
Bunun detayını Eda Hanım size evde açıklar efendim.
İnşallah, evet. Biraz papara yiyeceğiz oradan, bir fırça yerim.
Dördüncü sorumuza geldik. 10.000 lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi kuru buhar banyosudur? A. Akupunktur. B. Solaryum. C. Hacamat. D. Sauna.
D. Sauna son kararım.
Daha önce bu terimi duymuş muydunuz? Kuru buhar banyosu.
Duymadım. Saunayı biliyorum tabii ki, kaç defalarca da girmişimdir ama kuru buhar banyosu olarak evet, onu çıkarttım.
Evet. Şıkların içerisinden onu çıkardınız. Ben de ilk defa duydum da o yüzden sordum.
Ah, iyi o zaman kendimi <laughs> hissettim, yalnız değilim.
Yalnız değilsiniz Aydın Bey. Ama matematik sorusunda yalnızsınız.
Evet, orada kaldım bir.
<laughs> Beşinci sorumuza geldik. 20.000 lira değerinde sorumuz geliyor. Atıcı, yakalayıcı, birinci meydancı, ikinci meydancı, üçüncü meydancı, kısa mesafe, sol saha oyuncusu, orta saha oyuncusu ve sağ saha oyuncusu hangi sporda yer alan mevkilere verilen adlardır? A. Beyzbol. B. Handbol. C. Voleybol. D. Yağlı güreş.
A. Beyzbol son kararım. Amerika'da kalıp da sonra bundan çaksaydık zaten.
Değil mi? 5 yıl Amerika macerasından sonra.
Ya çok da sevmem Amerikan sporu, daha benim favori sporum. Daha hareketli. Beyzbol çok hareketli bir spor değil. Yani saatler sürüyor böyle ama ben Amerikan sporu daha çok seviyorum.
Evet, tebrik ediyorum. Doğru cevap verdiniz ve 6.
Teşekkür ederim.
sorumuza geldik. 30.000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Adında Gine kelimesi geçen 4 ülkeden hangisi Afrika'da değildir? A. Gine, B. Gine Bissau, C. Papua Yeni Gine, D. Ekvator Ginesi.
C. Papua Yeni Gine. Son karar. Gine Bissau zaten Portekizce konuşuyor. Ekvator Ginesi de hem Portekizce hem İspanyolca. Onların devlet başkanlarına da tercümanlık yapmış bulunuyorum. <laughs> Yine de Fransızca zaten. Papua kalmıştı.
Evet, Papua Yeni Gine'de okyanusa, Endonezya'ya komşu herhalde değil mi?
Pasifik'te. O tarafta.
Endonezya'ya yakın.
Evet, evet.
Tebrik ediyorum Aydın Bey.
Teşekkürler.
Sıra geldi ikinci baraj sorumuza. 50 bin lira değerinde sesli bir soru olacak.
Hadi hayırlısı.
Önce dinleyeceğiz.
Of.
Sorumuz sonra gelecek.
Step on the mountain, chanting, drinking from the fountain. I step on the mountain, chanting, drinking from the fountain. All right, all right.
Dinlediğiniz İstanbul Twilight adlı şarkıyı 1990'larda Hüsnü Şenlendirici'nin de üyesi olduğu Laço Tayfa ile seslendiren New Yorklu funk grubu hangisidir? A. Tower of Power, B. Funkadelic, C. Ohio Players, D. Brooklyn Funk Essentials.
Joker kullanmak istiyorum. Telefon jokeri.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Buse Bardakçı, Sarp Güney, Dilek Barutçu. Kimi arayalım?
Evet, Dilek Barutçu'yu arayalım.
Yakınınız nedir?
Efendim?
Yakınınız nedir Dilek Hanım'la?
Arkadaşım kendisi, iyi bir arkadaşım.
Ne işle meşguldür Dilek Hanım?
Kendisi felsefeci. Doktora yapıyor şu an felsefe bölümünde.
Hı hı.
İyi bir felsefecidir. Ama böyle genel kültür, müzik konularında da iyi olduğunu biliyorum. O yüzden onu seçtim.
Sizin bilmenizi bekliyordum ben aslında. Çünkü...
Yani bir şeyler vardı ama çok da emin değilim. O yüzden çok şey yapmak istemedim açıkçası.
Ha.
Baraj sorusundayız galiba bir de.
Evet, baraj sorusu.
Evet, o yüzden kritik yerdeyiz.
Kritik yerdeyiz. Umarım Dilek Hanım doğru cevap verir.
İnşallah.
Dilek Hanım iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
İyi akşamlar. Teşekkür ederim siz.
Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Aydın Takmaz ikinci baraj sorusunda takıldı, size danışmak istedi.
Hı hı.
Sorumuz sesli bir soru Dilek Hanım. Önce dinleyeceğiz. Sonrasında Aydın Bey size soruyu okuyacak. 30 saniye süreniz olacak.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Dinliyoruz efendim.
Dep on the mountain chanting, drinking from the fountain. I dip on the mountain chanting, drinking from the fountain. All right, all right.
Dinlediğimiz İstanbul Twilight adlı şarkıyı 1990'larda Hüsnü Şenlendirici'nin de üyesi olduğu Laço Tayfa'yla seslendiren New Yorklu funk grubu hangisidir? A. Tower of Power, B. Funkadelic, C. Ohio Players, D. Brooklyn Funk Essentials.
Hı. Tekrar alabilir miyim?
Dinlediğiniz İstanbul Twilight adlı şarkıyı 90'larda Hüsnü Şenlendirici'nin de üyesi olduğu Laço Tayfa.
Süre bitti.
Süre mi bitti? Buradan şey yapmadı da neyse. Bir cevap vermedi galiba. Duyamadım ben.
Ben bir cevap duyamadım.
Ben de duyamadım.
Şıkları istedi sanki.
Şıkları istedi, evet. Bu müziklerde biraz şey oluyor.
Bir jokeriniz daha var.
Ya ben yani New York, Brooklyn'den bir şey yapıyorum. Hani yine bir Amerika sorusu ama.
Son 5 saniye Aydın Bey.
D. Brooklyn Funk Essentials son kararım.
New York, Brooklyn o eşleşmeden dolayı.
Yani oradan yürüdüm ama kısmet bilmiyorum yani hiç duymadım onu. Yani şeyin içindeymiş. Brooklyn'e falan gittik tabii defalarca şey de bunu dinlememiştim açık söylemek gerekirse.
Ha, bu albümü alın. Bu albümü almak için Brooklyn'e gitmenize gerek yok. Burada var.
Burada varsa tamam alacağım o zaman, söz veriyorum.
Tabii tabii. Evet, yani 90 sonlarından beri dinlerim, çok keyiflidir gerçekten.
Tamamdır. Biz de zaten aynı jenerasyonun insanıyız.
Aydın Bey. Evet.
Alalım.
O yüzden bileceğinizi tahmin ettim. Özellikle Amerika'da yaşamış.
Ya gördüm ben ama hani %100 emin değildim yani. Ben de şey yapmak istemedim açıkçası. Riske atmak istemedim ama artık lütfen.
Tebrik ediyorum Aydın Bey. İkinci baraj sorusuna doğru cevap verdiniz. 50 bin lirayı garantilediniz. Bununla beraber çift cevap joker hakkı kazandınız.
Çok şükür.
Son anda yarı yarıya da kullanmadınız.
Evet kullanmadım, onu da bıraktım. Bakalım.
Evet, riske ettiniz. Ama şimdi çok değerli bir joker oldu tabii.
Hadi bakalım. Kısmet.